Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte rolleri yine değiştiriyoruz. Anneannemizin evine geldik. Burada da rolleri değiştirmek istedik. Şimdi kim bebek olacak?
Ben.
Banu Alya bebek olacak. Bahar anne olacak. Ben de abla olayım mı ya?
Hmm.
Olur mu?
On.
Tamam, ben de ablayım o zaman.
Ben anne. Ben abla.
Sen sen hayır, sen annesin. Ben zaten anneyim anneciğim. O zaman rolleri değiştirmiş olmuyoruz ki. Sadece Banu Alya bebek olmuş oluyor. Sen annesin, tamam mı? Hadi o zaman Bahar'cığım sen üstünü giyin gel. Banu Alya böyle bebek gibi zaten. Hadi bakalım Bahar üstünü giyinsin gelsin. Sonra videomuz başlasın. Banu Alya daha video başlamadan bebek oldu bile arkadaşlar. Ay nerede kaldı bu annemiz ya? Annemiz neredesin? Aa giyinmiş gelmiş, kafasına da bağlamış tülbenti. Daha başın mı ağrıdı da hemen sen başını bağladın anne ya. Baksana sabahtan beri kardeşim ağlıyor. Neredesin sen?
Üstümü giyiniyordu.
Üstünü mü giyiniyordun? Anne yapılacak bir sürü de iş vardı, onları da yaptın mı bari?
Yapıyordu.
Ay anne ya, of biz de çok yorulduk kardeşimle oyun oynamaktan, değil mi bebeş? Bebiş hiç konuşamıyor. Aa, ne yaptın anne, çocuğu ağlattın ya, nasıl seviyorsun?
Anne. Kızım ben bunu bir ayağımda sallıyor.
Anne bence de baksana uykusu geldi herhalde. Ay dili de masmavi olmuş. Anne bu yaramaz gene ne yedi ya? Hiç rahat durmuyor bu yaramaz.
Gel bakalım.
Allah'ım yarabbim şımarıyor ya. Anne seni görünce çok şımarıyor biliyor musun? Anne biz seninle beraber birazcık oyun oynayalım mı?
Kızım ya bir dur ya, kardeşim oynuyor.
Hep kardeşimle ilgileniyorsun. Hep kardeşimle ilgileniyorsun.
Ya şimdi geldim ben yahu.
Bana ne, hep onu seviyorsun. Hiç beni sevmiyorsun. Aa gözlüğünü aldı annemin. Ne yapıyorsun? Bırak bakayım annemin gözlüğünü, yaramaz seni. Dilinde masmavi zaten. Anne onu uyutunca beraber oyun oynayalım mı anne?
Ne diyor bu? Oh, oh, oh.
Anne olur mu?
Olur.
Anne ne olur sen benimle hiç oyun oynamıyorsun anne.
Ama uyutunca.
Tamam hadi piş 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 hadi bebek uyu.
He.
Anne ya yoksa emziğini mi istiyor?
Cadı.
Anne ben onun emziğini alayım geleyim mi hemen?
Oo!
Tamam anne ben kardeşimin emziğini hemen getireyim. Ay annemi de hiç rahat bırakmıyor bu yaramaz. Ay şurada kardeşimin emziği vardı. Hemen şunu götüreyim anneme de versin, hemen sustursun o yaramazı. Anne getirdim bak. Emziği buldum anne, al.
Bakayım. Ver bakayım.
Al anne. Hadi bebiş uyu da ya.
Aa.
Anne ne yapıyorsun ya? Anne sen niye emiyorsun onu, o bebişin ya. Aa, bebeğin emziğini alıyor.
Ya dur ben.
Nasıl anne bu ya? Ağzını acıttın anne ya. Dikkat etsene.
Ya ben takım.
Ver bakayım. Ver anne onu. Allah'ım yarabbim. Anne ya sen ne biçim bir annesin? Niye sen bebeğinle doğru düzgün ilgilenmiyorsun? Bak uyuyacak.
Anne.
Anne hadi bebişi uyut da artık birazcık oyun oynayalım ya. Hep onunla ilgileniyorsun. Hadi.
Yıkıldı.
Aa, ayağa kalkıyor. Ne istiyor ya?
Aa!
Aa, ayağa kalktı. Anne seni özlemiş herhalde ya. Anne o bebişi bırak da hadi oyun oynayalım ya.
Ya kızım dur.
Hadi bebiş. O zaman biz bebişle oyun oynayalım. Sen bebişin mamasını getir anne hadi. Bebişe süt getir. Bebiş süt istiyor biberonda. Gel. Allah ne oldu bebiş? Ay anne senin gitmeni istemiyor. Sana ağlıyor.
Mamiş yapacağım sana mamiş.
Anne sana mamiş getirsin tamam mı kardeşim? Biz seninle oyun oynayalım birazcık. Gel hadi oyun oynayalım. Bana da ver emziği ya. Ben de emeceğim. Hep sen emiyorsun ya. Of ben istiyorum. Ay hep sen istiyorsun. Hmm, çok tatlıymış bu da. Oho canıma değsin benim oğlum. Vermeyeceğim ya. Ya hep sen alıyorsun. Kardeşim hadi oyun oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı seninle? Hadi ben yumuyorum sen saklan tamam mı? Olur mu? Annem gelene kadar oyun oynayalım. Tamam hadi saklan sen. Bir, iki, üç, dört. Sobe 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 yakaladım seni sobe sobe. <laughs> Oh oh canıma değsin. Oh canıma değsin.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oh, oh.
Ne canına değsin diyorsun?
Anne hiçbir şey olmuyor. Anne o hiçbir şey olmuyor. Bu yaramazlık yaptı.
Anne.
Yaramazlık yaptı anne.
Hı.
Benim sözümü de hiç dinlemedi. Anne onu ben düzgünce kapatayım mı? Sen doğru kapat.
Sen de kapat.
Hayır anne baksana ağzı açık olacak yoksa. Evet yanlış kapatmışsın. Dökülür öyle. Anne versene.
Ben
Anne bana ver ya. Önce ben birazcık içeceğim anne. Ver ya.
Hayır.
Ver ben içeceğim. Aa canıma değsin bak ben. Anne hayır ya vermeyeceğim sana ya.
Ver şunu. Ver şunu.
Benim sütüm de o ya.
Tamam ye.
Hep kardeşime veriyor. Hep onunla ilgileniyor annem.
Sana da vereceğim, tamam.
Niye beni sevmiyor? Anne sen beni neden sevmiyorsun? Hep kardeşimle ilgileniyorsun.
Kızım seviyorum, çok seviyorum.
Ama hep kardeşimle ilgileniyorsun. Bana niye biberonla süt getirmedin? Hep onu seviyorsun. İşte gözlem size. Benle de konuşmayın. <laughs> Ben de biberonla süt istiyorum. Verecek misin bana?
Ama hepsini etme, tamam mı?
Yaşasın. Bana ne bitireceğim?
Hayır.
Şaka yaptım. Geri verdim işte. Anne ya hadi bebiş uyutacaktım. Beraber oyun oynayacaktık. Tamam anne şey yapayım mı ben?
Dur dur yavaş yavaş.
Ben burada uyuyor numarası yapayım mı? Şuraya yatayım mı ben?
Tamam.
Tamam ben buraya yatıyorum. Sen kardeşim uyut tamam mı? Hadi piş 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 piş. Eee ee, bebek ee, ee. Anne istersen şöyle yapar. Anne onu ben ayağımda sallayayım birazcık. Ninni de söylerim ben ona. Sen de o arada oyuncakları hazırla beraber oyun oynayalım tamam mı? Tamam ben şimdi kardeşimi sallıyorum anne. Gel kardeşim. Seni ben sallayacağım tamam mı? Gel bakalım bak emziğin de bende. Mamanı bitir sonra emziğini emeceksin. Gel kardeşim hadi yat. Gel bakalım. Anne hadi sen de oyuncaklarımızı getir ya. Hadi bakayım piş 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 yapacağız bebiş. Bitirdin mi? Ama daha bir sürü süt var. Sen içebilirsin hadi bakayım. Piş piş piş. Bir yandan gözlerini kapat. Hadi bebiş seni sallıyorum bak. Eee ee, e bebek e e e bebek e e e. Ay bebek uyuyacak herhalde arkadaşlar. Bebek uyuyunca ben de annemle oyun oynayacağım. Yaşasın. Hadi bebiş yeter artık ver onu. Hadi bitir ya yeter artık. Aç bakayım ağzını bak hemen burada. Hadi. Pis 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 pis. E, e bebek e, e. Bebek uyuyunca ben annemle oyun oynayacağım. Yaşasın. Hadi bebek artık gözlerini kapat. Piş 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 piş.
Uyumak üzere. Ben şimdi bebeği yere koyacağım arkadaşlar. Annem onun yerine yatacak. Sonra da biz annemle güzel güzel oyunlar oynayacağız. Aa, uyudu bile arkadaşlar bebiş. Sonunda Banu Alya uyudu. Annem nerede kaldı? Getirdin mi anne? Hii, neler getirdin böyle? Ay çok güzel oyuncaklar.
Kızım, çok güzel oyuncaklar getirdim. Bir de sana atıştırmalıklar getirdim.
Ay neler getirdin anne ya? Bakayım hepsine.
Gel gel. Gel.
Hepsine, hani hepsine bakacağım ya.
Hadi dur, hadi dur.
Ha, bakayım mı?
Sırayla çıkartalım.
Ama niye ya? Hepsini görmek istiyorum. Oo, anne bunu kızartmasını da yapar mıyız ya?
Yaparız kızım.
Yaşasın. Anne ama bebişin uyanmaması lazım.
Bir de şimdi
Birazcık sessiz olalım bakayım. Ay bebiş mışıl mışıl uyuyor.
anne son. Ay kızım sana böyle.
Anne bunların hepsinin tadına bakabiliriz değil mi?
Ben bakarım.
Yaşasın. Başka neler çıkacak poşetten?
Böyle kızım dört tane şey aldım. Böyle bir şey.
O kek değil mi bunlar Ozmo'nun keklerinden, hem de ayıcıklı kek.
Bir de böyle bir şey aldım.
Yaşasın. Hmm. Jelibon, jelibonları çok seviyorum.
Tek sana bundan aldım. Ben sevmiyorum.
Anne, anne ben bunu yiyebilir miyim şimdi? Ne olur anne yiyeyim ya. Çok güzel görünüyor.
Tamam. Kızım bir de bir tane aldım.
Hmm, çok güzelmiş. Ay acaba hangisini yesem ya? Ay. Aa, bebiş sen niye uyandın? Anne bana ne ya? Ben kardeşimle paylaşmak istemiyorum. Hayır o benim. Ya versene şunu ya. Bana Ali.
Paylaşmak güzel. Çok güzel.
Bana ne anne ya? Ben ondan bir tane almışsın. Hemen geldi onu aldı. Tamam sen bunu bana ver. Hadi sen bunlardan al tamam mı?
Hadi gelin hepsinden tadına bakalım.
Anne ben bunu açıp yemek istiyorum ya. Ay çok güzel. Ay Allah düştü ya çikolata. Ben bunu yiyeceğim. Bir de bundan yiyeceğim. Bir de bundan, bir de bundan. Anne hepsinden yemek istiyorum bak. Ben kendikileri alıyorum. Ben bunlar benim. Şu benim. Bir de bunları da ortak yeriz tamam mı?
Tamam.
Bunlar benim Banu Ali, tamam mı bebiş?
Kızım ilk önce şunun tadına bakalım mı?
Tamam anne hepsinin tadına bakalım. Biz ilk önce bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Ay anneciğim koş koş koş, marketçi gelmiş. Hadi gidelim bir abur cuburlar bir şeyler alalım.
Marketçi teyze bu saçlar ne?
Aa marketçi teyze ne oldu kız senin saçına?
Topayla yani çat yaptılar toparlar. Ah ah.
Ah ah hii, yazık gördün mü? <laughs> Ne olmuş teyzeye, saçını sarıya boyamışlar. Ay ay teyze tamam ya ne olacak ama çok komik olmuşsun. Ama teyze bir şey söyleyeyim mi?
Ben de bir diyemezsin.
Ay ama çok yakışmış sana.
Huysuz.
Huysuz teyze. Aa.
Annesi ben şundan aldım.
<laughs> Tamam.
Anne bu ne?
Ah Allah bonibon alacaktık. Aa boş bonibon.
Huysuz. Bir de bize borç satıyor huysuz.
Ay teyze bu ne Allah'ını seversen. Teyze bu ne bu bu? Baksana boş bunun içi. Aa bir de şaka yapmak için yaptım diyor, bir de yüzümüze fırlatıyor. Al bunu biz ne yapalım sen al.
Anne marshmallow'a bak.
Marshmallow'un güzeline bak teyze bu kaç T L?
Kaç T L bu?
Yüz lirada ama sizin için beş liraya düşüreyim.
yüz liradan <laughs> beş liraya mı düşürdü? Bu teyzenin kafa gitmiş Bahar. Teyze emin misin?
Bari on liraya düşürsen.
Teyze emin misin? beş liraya zarar edersin bunda. Kaç liraya vereceğim bunu?
Bunu size on liraya veriyorum.
on liraya, tamam teyzeciğim, on liraya verdi. Atalım bunu. Heh. Bakalım başka ne alalım.
Anne bu
Ay Piko.
neyliymiş?
Anneciğim meyveli çok güzel.
Piko.
Piko bu kaç T L peki marketçi teyze?
Bakayım.
Bak bakalım. Kaç T L teyze, hadi söyle çabuk.
Yüz lira.
yüz mü? Ay teyze abartma ya, küçücük çikolata yüz lira olur mu?
Yüz lira.
Aa yüz lira dedi ya, Bahar bayıldı arkadaşlar yüz lira deyince.
Düştüm düştüm.
Teyze on lira olsun ya.
Hayır.
Niye? Teyze on lira olsun, o on lira olur mu?
Evet ya. Al evladım, bunu oraya düşüremiyorum.
Niye teyzeciğim? Niye? Emekli maaşım var, yetmiyor mu sana?
Evet, yok yetmiyor.
Hii, ay yazık, bu yaşlıların hali de çok zor ya. Emekli maaşları da çok. Ya teyze bari otuz lira olsun ya.
Yok.
Ay, vermedi Bahar, neyse almayalım onu kızım, çok pahalı.
Anne bari şunların ikisinden alalım.
Tamam biz bunları çok seviyoruz.
İçlerine bakak mı?
Ah anneciğim, ha, bunun içi boş gibi. Aç bakayım.
Anne!
Bakayım. Hii, teyze bunlar ne? Teyze sen bizi mi kazıklamaya çalışıyorsun?
Anne şuna bak.
Aa, aa, bir de sinirleniyor şaka yapıyorum diye ya. Bahar başka marketçi yok mu?
Bunda boş.
Bu da boş, bu da boş. Başka marketçi yok mu buralarda ya?
Marketçi burada başka marketçi yok mu? Sen biliyorsundur, marketçisin.
Var mı teyze?
Kapandı kapandı.
Hii, kapanmış tabii.
E kapanmış da sen niye açıyorsun?
Sen niye açıyorsun teyze?
Başladılar deli diye.
Ha, birileri gelir diye tek bu kalmış ya herhalde, biraz e, iş yapıyor Bahar. Biraz da pahalıya satıyor. İyi neyse tamam. Şu bonibonlar kaç T L teyze?
Bakayım.
Ay bunlar da ne kadar güzelmiş. İçi dolu Bahar bunların, baksana. İçi dolu dolu.
Bakalım.
Teyze kaç T L onlar? Ay teyze senin gözler bozuk mu?
İkisi de yüz lira.
Baksana. Ay gözler.
Yüz lira.
Ay yüz lira mı? Teyze abartma ya. Bonibon yüz lira olur mu?
Ay ay.
Eh.
Beş liraymış, göremedim.
Oh tamam. Heh tamam beş liraymış, görememiş. Anneciğim gözler de gitmiş teyzenin.
İki lira mı üç?
beş liraymış, beş lira. Koy onları da alalım. Evet.
Onun üçü de altmış liraya çıktı.
Oo altmış mı? Ne yaptı beş liradan?
O zaman bir, ta bir tanesi bırakırsak ne?
Çatı yaptım çatı.
Ha şaka yapmış tam, neyse alalım. Ay teyzeye bak. Ay, o da bize dalga geçiyor ya.
Bu ne?
Aa, ay ay Allah. Ay düştü. Ay ay ay, ay teyze tamam sinirlenme ya. Ay ne oluyor? Yanlışlıkla düşürdük. Ne olmuş yani? Bahar gelsene, sen de beni burada tek başıma bırakıyorsun bu huysuzluğa. Gelsene.
Huysuz teyze.
Aa sinirlendirme Bahar. Niye sinirlendiriyorsun <laughs> huysuz teyzeyi? Bak kızınca ço- sonra çok sinirleniyor. Teyze bu kaç T L? Bu çok güzelmiş ya. Bak bakalım.
yirmi T L.
yirmi T L, o iyi ucuzmuş, ver ver.
Ay üç üç.
üç mü? Ay bedava bedava.
<laughs>
Anneciğim anneciğim gözleri görmüyor bunun eminim. Ah, tamam.
Sıfır ya.
sıfır lira mı bedavaya mı verdin bize? Ay teyzeciğim çok teşekkür ederiz ya.
Kek süt
Kekstra. Oo, üstü de jöleli. Bu kaç T L teyze? Bundan da alalım biz.
beş ya.
beş lira mı? Oh, iyi Bahar ucuz anneciğim, ucuz ucuz. At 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 at. Baksana abur cubur çantamıza bak.
Hey şunlara bakın bir de.
Ay bakalım başka ne alalım. Ay bir de şunu. Teyze bu kaç para?
Ne diyorsun evladım?
Aa teyze kaç para bu, kaç para?
Ne diyorsun evladım?
Aa duymuyor, bağırıyor. Kaç para bu, kaç para?
Kaç para?
Heh, hadi şimdi duydu herhalde. Kaç T L bu?
Evladım! Ne diyorsun, ne diyorsun?
Ay, bu kaç para kız? Teyze bu kaç para?
Ne diyorsun?
Ay duymuyor bu Bahar. Nasıl alışveriş yapacağız biz bu zor şartlarda ya? Neyse biz bunu on lira diyelim, atalım çantamıza. Heh, bunu da atalım. İyi tamam, yeter mi Bahar bu kadar ya? Aa, teyze ama sen satmıyor musun bunları?
Çatıyor, çatmıyorum.
E satıyordun az önce. Niye marketçi teyze gibi oturdun o zaman buraya sen?
Çatmıyorum. Şaka yaptım ona çatmıyorum diye.
Satmıyorum diyor Bahar. Alıp kaçalım bunları. Vallahi ya ben bundan uğraşamam. Bu kadar şey seçtik burada. Tamam yeter yeter. Hadi gidelim Bahar. Bahar tamam yeter diyorum. Gidelim Bahar. Bahar yakalayacak. Allah bak yakalandın işte. Bahar yakalandın. Sana önce git dedim. Baksana. Kaçar mı bundan?
Tamam tamam bırakacağım bırakacağım.
Aa baksana sinirlendi marketçi teyze.
Tamam bırakıyorum.
Tamam marketçi teyze Allah koşuyor Bahar anneciğim tamam ver ver polisi falan arar anneciğim, ver şunun abur cuburlarını.
Ne yapıyorsun ya?
Ay tamam teyze sinirlenme, al abur cuburlarını geç ya.
Git bir daha da gelmiyorum senin marketine.
Her şeye sinirleniyorsun ya. Heh gelmiyoruz bir daha. Ah ay birbirimize bağırmayalım anneciğim. Anneciğim o yaşlı sana niye bağırıyorsun ya?
Şerefsizsin.
Yaşlı o teyze, bırak. O kendi kendine orada şey yapsın. Ee, zaten onları da satamaz, kalsın öyle.
Marketçi nerede çocuklar? Marketçi.
Aa hala marketçi geldi diyor. Hem satmıyor hem marketçi geldi diyor ya.
Anne her binayı gezelim söyleyelim.
Evet.
Satmıyor diyelim.
Seni herkese şikayet edeceğiz. Sen gör şimdi marketçi. Aa geliyor, kaç kaç kaç. Bahar kaç, Bahar kaç. Allah geliyor bak, Bahar'ı düşürüyorlar. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bulandım.
Marketçi teyze dur.